Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Müslim'in sahihinde gelen bir rivayette an Suheyb İbn Sinan radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle İzâ dakhala ehlul cennetil cenneh kâle yekulullahu tebâreke ve teâlâ turidûne şey'en ezîdukum. Suheyb İbn Sinan radıyallahu anh diyor ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle haber verdi. Cennet ehli cennete girdikten sonra Rabbimiz subhanahu ve teala cennet ehline şöyle seslenir. Bir şey istiyor musunuz? Size arttırayım. Onlar da derler ki ey Rabbimiz sen bizim yüzümüzü ağarttın. Feyakulun elem tubeyyid vucuhene. Sen bizim yüzlerimizi ağarttın. Elem tudkhilnel cenne. Bizleri cennete koydun. Ve tuneccina minen nar. Bizi cehennem ateşinden korudun, kurtardın. Kale aleyhissalatü vesselam devamla dedi ki feyekşiful hicab ve Allah ile mahluku arasındaki hicap kalkar. Fema u'tu şey'en ahabbe ileyhi minen nazari ila rabbihim azze ve celle. Ve o hicap kalkınca cennet ehli Rablerini görürler, onu izlerler ve cennet ehline bundan daha sevimli gelen bir şey yoktur. Subhanallah, ne kadar azim bir müjde, ne kadar azim bir hadis. Burada bu hadisi biraz şerh edelim. Burada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam İzâ dakhala ehlül cennetil cennet, cennet ehli cennete girdiği zaman Rabbimiz buyuruyor ki turidûne şey'en ezidukum, size bir şey vermemi, bir şey arttırmamı ister misiniz diye sorduklarında onlar cennetin nimetlerine doydukları için, yani şu manada, çünkü hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği kadar güzel bir yerdir cennet. Dolayısıyla her şeyin mükemmel olduğunu görünce kendileri, düşünün ki kendi yaratılışları başka bir yaratılış, kendiler güzellik içerisinde, bütün nimetler etraflarında. Dolayısıyla ne isteyebileceklerini düşündükleri zaman ne yaptılar? Feyakulun elem tubayyid vucuhene, sen bizim yüzlerimizi ağartmadın mı? Sen bizim yüzlerimizi ağartmadın mı?
Yani Rabbimiz Subhanahu ve Teala orada kendilerine verdikleri, yani cennetle onları rızıklandırmasını ve yüzlerinin ağardığını, yani sen bizim yüzümüzü ak ettin ey Rabbimiz. Bu da Ali İmran suresi 107. ayetinin gereğidir. Ve emmellezîne biyaddat vucuhuhum fefî rahmetillahi hum fîhâ halidûn. Rabbimiz burada buyuruyor ki yüzleri ağaranlara gelince onlar Allah'ın rahmeti içindedirler. Yani yüzü ağaran kimse Allah'ın rahmetindedir ve orada ebedi kalacaklardır. İşte cennet ehli buna vurgu yaparak diyorlar ki elem tubayyid vucuhene, sen bizim yüzlerimizi ağartmadın mı? Elem tudkhilnel cenneh ve tuneccine minen nar, sen bizi ateşten kurtarıp, bizleri cennetle rızıklandırmadın mı? Bu da Ali İmran suresi 185. ayetinin gereğidir. Femen zuhziha anin nari ve udhilel cenneh fekad faz. Kim cehennemden uzaklaştırılır da cennete girerse işte o artık kurtulmuştur. İşte bu sebeple onlar da diyorlar ki, bunu tekit ediyorlar, bunu dile getirerek diyorlar ki ey Rabbimiz, elem tudhilnel cenneh, sen bizi cennete koymadın mı? Ve tuneccine, bizi cehennemden, minen nar, ey ateşten kurtarmadın mı? Ve kâle feyekşifil hicab. Allah subhanahu ve teala o zaman hicabı kaldırır. Ve hicabihi teala minen nur kema ca'e fi sahih Müslim. Sahih Müslim'de gelen hadislerden biliyoruz ki ey Rabbimizin hicabı nurdur. Rabbimizin hicabı nurdur. Dolayısıyla o hicap kalkınca Rabbimiz Subhanahu ve Teala'nın, hatta Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen bir hadis var. Diyor ki setaravne rabbekum, muhakkak ki siz Rabbinizi göreceksiniz. Tıpkı Kıyamet Suresi 22 ve 23. ayette haber verildiği gibi. Vucuhun yevme izin nâzirah. O gün bazı yüzler vardır ki ila rabbiha nâzirah. Ey Rablerine bakar dururlar. Dolayısıyla o hicap kalkınca da Feyekşiful hicab, hicap kalkınca, bu nur kalkınca, yani Allah ile mahluku arasındaki o perde kalkınca, فَمَا أَعْطُ شَيْئًا أَحَبَّ اِلَيْهِ مِنَ النَّظَرِ اِلَى رَبِّهِمْ عَزَّ وَجَلَّ. Cennet ehline bundan daha sevimli, Rablerine bakmaktan daha sevimli bir şey yoktur. Hatta başka bir rivayette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu hadiste şunu ilave ediyor. Aleyhisselatü Vesselam şu ayeti okuyor. لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا الْحُسْنَ وَزِيَادَةً. İyilik yapanlara, yani güzel işler yapanlara daha fazlası vardır. Dikkat edin. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onlar Rablerine bakarlar dedikten sonra arkasından لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا, güzel şeyler yapanlara ahsenul husne ve ziyade. Onlara daha güzeli ve fazlası vardır. Daha güzeli ne? Cennetin kendisi. Sen güzel ameller işlemişsindir. Salih amel işlemişsindir. Bunun sana daha güzeli verildi. Hel cezaul ihsani illel ihsan. Tıpkı Kehf suresinde iyiliğin, güzelliğin karşılığı ancak iyilik ve güzelliktir. O halde buradaki güzellik cennet. Daha fazlası Rableri Subhanahu ve Teala'yı görmektir. Allah Subhanahu ve Teala yüce cemalini izlemekle bizleri şereflendirsin. O yüzden Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı gibi dua edin. Deyin ki Allahümme udhulnil cenneh, Allahümme arcu liqa'ake ve ebtagi en ara vecihikel kerim. Ey Rabbim beni cennetine koy. Ey Rabbim seninle karşılaşmayı ümid ediyorum. Yani hüsnü zan ile merhametinle karşılaşmayı ümid ediyorum. Ve senin kerim vecihini izlemekle beni rızıklandır. Allahümme amin. Ve hâzâ vallahu alem ve sallallahu ve barik ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.